Evet Bilimcik, hoş geldin. Bugünkü konumuz destek ve hareket sistemi. Evet, bakın burada bir iskeletimiz var. Bu İskoş nelerden oluşuyor? Diyor ki merhaba, benim adım İskoş. Ona İskoş'la hitap ederseniz mutlu olurmuş. Şimdi bakalım. Öncelikle destek ve hareket sistemi nedir? İskelet nedir? Bunları hep öğreneceğiz. Öncelikle destek ve hareket sistemi adı üstünde bana destek sağlayan ve hareket etmemi sağlayan sisteme destek ve hareket sistemi diyorum. O zaman desteklik sağlayan şey ne? Kemiklerim. Hareket etmemi sağlayan şey ne? Eklemlerim, kemiklerim, kıkırdaklarım. O zaman benim iskelet sistemim neymiş? Kemik, kıkırdak ve eklemlerden oluşan etrafı kaslarla çevrili yapıya ben iskelet diyorum. Ve iskeletimin bazı görevleri var. Mesela vücudun dik durmasını sağlıyor. E, bakın vücuda şekil veriyor. İç organları koruyor. Neden? Mesela sert ya kemik. Sert olduğu için bir darbe geldiğinde iç organları koruyor ve bunların üçünü biliyoruz ama şu soru testlerde çıkınca bir afallıyoruz. Evet, kemiklerimiz yani iskeletimiz bazı mineralleri de depo ediyor. Hatta ne deriz? İşte kalsiyum değil mi? Kemiklerimizin güçlenmesini falan sağlıyordu kalsiyum. Evet, tam da öyle. Neden? E, kıkırdak ne? Kıkırdaklar aslında biz doğduğumuzda daha fazla kemiğimiz ve kıkırdak yapımız vardı. Hatta böyle ilk doğan bebeklerin işte üç yüz civarı falan e, kemiği varken yetişkin bir insanın iki yüz dokuz adet kemiği bulunur. Neden? Çünkü büyüdükçe o kıkırdaklar kemiklere dönüşüyor ve küçük kemikler de birleşiyor. E kıkırdak da neymiş o zaman? Kıkırdak da biraz daha kalsiyum birikmesiyle biraz daha sertleşirse kemiğe dönüşür. Ve kemik o zaman kıkırdaktan daha sert. E vücudumuzun hepsi kemikleşiyor mu? Hayır, vücudumuzda kıkırdak da var. Nedir? Bu demek ki kemikten daha yumuşak olan yapılar vücudumuzda kıkırdak. Ne mesela? Kulağımızda değil mi? Özellikle kızların küpe taktığı yerler kıkırdaktır. Burnumuzun ucunda böyle elinizi burnunuza getirip biraz oynayın. Burnumuzun ucunda kıkırdak vardır. Ya da en önemlisi kıkırdak birbirine temas eden kemiklerin aşınmasını önler. O zaman demek ki bakın birbirine temas eden işte bu dirseklerimizde, bacaklarımızda, diz kapaklarımızda ne varmış? İki kemiğin birbirine temas eden kemik uçlarında da kıkırdak var ve doğal olarak kemiklerin birbirine sürtünerek aşınmasını önlüyor. Sonra gelelim, kemikler üçe ayrılır. Hemen bakalım.
Geldik. İskelet sistemi de üçe ayrılıyor. Bakın hep üçe ayrılıyor. Burada bizim destek ve hareket sistemimizdeki özel sayımız üç. Neden? İskelet sistemimiz üçe ayrılıyor. Kemikler, eklemler ve kaslar. Kemikler üçe ayrılıyor. Uzun kemik, kısa kemik, yassı kemik. E, eklemler de üçe ayrılıyor. Oynar eklem, yarı oynar eklem, oynamaz eklem. E, kaslar da üçe ayrılıyor. Çizgili kas, düz kas, kalp kası. O zaman bu sıralar uğurlu rakamımız üç gibi düşüneceğiz. Hepsi üçe ayrılıyor. O zaman önce bakalım. Bakın kemikler şekillerine göre üçe ayrılıyor. Nedir bu? E tabii ki boyları enlerinden daha uzunsa mesela atıyorum şöyle bir kemik. Ne oldu? Uzun kemik. E enleri boyları hemen hemen birbirine eşit olan mesela atıyorum şöyle bir şey. Bu kısa kemik. E nerede bulunuyor öğretmenim? Mesela bakın elinize bakın. Benim parmaklarımda uzun kemikler var. Daha uzun. Ama şu bileğimde mesela kısa kemik var. Ya da kolumda, şurada kolumda uzun kemik var. Yani kollarımda, bacaklarımda, işte uyluk kemiği, bunlar hep uzun kemik. Ama kısa kemik ne? El ve ayak bileklerimdeki kemikler ya da omurlarımda da var, kısa kemikler var. Yassı kemik ne? Bakın az önce burada çizmeye çalıştım size. Burada bakın şu kalça kemiği de diye adlandırılan işte e, kalça kemiğimiz de var ya da işte kafatasımız da var. Ya bunlar da enleri boylarından daha büyük olan, işte mesela böyle yine çizmeye çalışayım. Şöyle işte atıyorum kalça kemiğini çizmeye çalışayım. Bu da enleri boyları bir enleri boylarından daha büyük olan işte kafatasımız da var, işte kaburgamız da var, kürek kemikleri, bunlar hep yassı kemiklere örnek. Peki eklemler ne? E, eklemler de iki kemiği birbirine bağlayan kısma eklem diyoruz. Mesela burada bir kemik var, yukarıda bir kemik var, şurada. Şuramda ne var? Eklemim var. Bakın iki kemiği birbirine bağlayan kısmı ben eklem diyorum. Ve eklemler de hareket özelliklerine göre üçe ayrılıyorlar. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor bu da. Oynar ekleme bağlı olan kemikler hareket edebilir. Yani bakın bunun hareket yeteneği en fazladır oynarın. E mesela el ve ayak kemiklerindeki eklemler oynar. Mesela şurada bakın nasıl fazla hareket ettirebiliyorum. İşte bunlar oynar eklem. E yarı oynar eklemle o zaman hareket yeteneğim biraz daha az. Yani Yarı oynar ekleme bağlı kemikler çok az olsa da hareket edebilir. O zaman çok az hareket diyorum buna. E, örnek ne öğretmenim? Mesela boynumuzda olan, belimizde olan, yine işte e, omurgayı oluşturan ne olur yine hafif bir hareket eder ama böyle bileğim kadar aşırı hareket edemez. Oynamaz eklemle adı üstünde hareket yok. Yani böyle birbirine iç içe girmiş sanki kemikler, mesela kafatasımızda değil mi? Birbiri içine girmiş gibi kemikler ve burada hareket yok. İşte kafatasımızda var. İşte kuyruk sokumu kemikleri falan, bunlar böyle sanki birbiri içine girmişlerdir ve hiç hareket etmezler. Bunlar da oynamaz ekleme örnek. E kaslar ne? Ne dedik az önce iskelet sistemini söyle, e, anlatırken? İskelet sistemini çevreleyen, saran yapıya kas diyoruz. İşte bakın kaslarla çevrili olduğunda vücudumuz birazcık daha <laughs> düzgün insana benziyoruz. İskoç'tan kurtulduk, artık birazcık daha kaslarla çevrili bir yapı haline geldik. E bu kasları da üçe ayırıyoruz. Neden? Özelliklerine ve çalışma prensiplerine göre üçe ayırıyoruz. Çizgili kas, düz kas, kalp kası. Burada en kolay kalp kası. Adı üstünde zaten kalpte bulunan bir kas. E buradan başlayalım. E kalpte bulunan kas. Ben isteğimle çalışır mıyım? Hayır. İstemsiz çalışır. Bu ne demek? Yani ben isteğimle kalbimi çalıştırıp isteğimle durdurabilir miyim? Kalbinizi durdurun. Durduramadık. Doğal olarak istemsizdir ve yorulmaz. Neden? E kalbimiz mesela ben işte seksen doksan yaşına kadar yaşayan bir birey olduğumu düşünelim. seksen doksan yaşına kadar aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tabi hastalıklar dışında doğal olarak ne yapmıyor? Yorulmuyor. Çünkü ee, istemsiz ve bir düzeni var, bir ritmi var. Geldik düz kaslara. Düz kaslar nasıl? Düz kaslarda isteğimiz dışında çalışan, yani buna da istemsiz diyelim. Bakın kalp kası bu konuda buna benzemiş. İsteğimiz dışında çalışır. Neden? Çünkü bunlar da iç organlarımızın yapısında bulunur. Nerede bulunuyormuş? İç organlarımızın yapısında bulunuyor. Mesela atıyorum midemizde düz kas bulunuyor. Ben mideme, midem çalış, aa midem dur, çok çalıştım bir dur dediğimde beni dinliyor mu? Hayır. O zaman iç organlarım beni dinlemediği için istemsiz çalışan kaslardır ve bunlar düz kas. Şöyle düşünün, insanlarda bu ne kadar düz bir insan. Yani kendi kafasına göre takılıyor. İşte düz kaslarda bunlar nasıl bir kaslar? Kafalarına göre, yani istemsiz, beni dinlemiyorlar gibi düşünebiliriz ve iç organlarımızın yapısında bulunurlar ve bunlar da yavaş ve uzun süreli çalışırlar. Yavaş ve uzun süreli.
E çizgili kas ne öğretmenim? İşte çizgili kas isteğimle, isteğimle. Hah be, en sevdiğim. Kafasına göre takılmıyor. Benim isteğimle çalışan kaslardır. İskelet kası olarak da bilinir. Bunu parantez içinde yazayım. İskelet kası olarak da bilinir. Çünkü sorularda karşımıza çıkabiliyor. Ve benim isteğimle çalışıyor. Diyor ki hop İsmail abi çalışabilir miyim? Diyorum ki çalış çalış. İşte nasıl, ne demek bu isteğimle çalışan? İşte kollarımda, bacaklarımda, el ve ayak parmaklarım gibi yerlerde istediğim zaman hareket ettirdiğim, yorulduğumda, e, kasım yoruluyor, bıraktığım yerlerde bulunuyor. Nasıl? Mesela e, spor yapanlar varsa aramızda ne yapıyorlar? İşte mekik çekiyorlar, şınav çekiyorlar falan. Ben çok çekemiyorum da çekenler ne yapıyor? Mesela ben iki tane çekiyorum, yoruluyorum. Ama eşim yirmi tane çekebiliyor. Bu da nedir? İşte kendi isteğimizle çalıştırdığımız için o çalıştırıp çalıştırıp bunu arttırmış. Ben çalıştırmadığım için çok ihtiyaç duymamışım. Benimki daha çabuk yoruluyor. O zaman ne diyeceğiz? Hızlı ve kısa süreli çalışırlar. İşte ne? üç tane şınav çekiyorum. Hızlı hızlı üç tane şınav çekiyorum. Hemen benim isteğimle çalışıyorlar. E, yoruluyorum. Yani kısa süreli. Şuradan da kodlayabiliriz. Çizgili i ile bitti. İsteğimizle i, iskelet kası i. O zaman tekrar çizgili isteğimle. Çizgili isteğimle. Ama bak düz kas istemsiz. Bak Z ile bitti. Düz. Düz istemsiz bittiği noktaya bakıyoruz. Çizgili istemli. Bakın son harflerine bakın. Çizgili, istemli, düz, istemsiz. E kalp kası nasıl çalışır? Bunu da şöyle demiştik. Ben kalbime söz geçirebiliyor muyum? Agam be, kimse kalbine söz geçiremez. İşte o yüzden kalp kası istemsiz. O zaman bu konuda kime benziyor? Düz kasa benziyor. Ama yapısı da böyle biraz çizgili çizgili bir yapısı var. O yüzden yapı olarak çizgili kasa ama çalışma prensibi olarak düz kasa benzer kalp kası. Ve konumuz burada bitti. Bugünlük dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.